Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Veliköy, Çerkezköy'de devam ediyor. Şimdi de geri dönüşüm üzerine hizmet veren çok başarılı bir firmadayız. Neredeyiz? Makro çizgi geri dönüşümdeyiz. Yanımızda da ortaklarımızdan Sayın Cemal Çelebi ve Ufukcan e, burada firmamızla ilgili bakalım bizlere neler aktaracak ama öncelikle bir merhaba diyelim. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Siz nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Çok mersi. Bizler de çok çok iyiyiz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz programımıza da konuk olduğunuz için.
Memnuniyetle.
Şimdi tabii ki yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgiyi sizden alacağız Ufuk Bey ama öncelikle firmamızı biraz tanıyalım. Ee, Cemal Bey nasıl oluştu, hikaye nerede başladı diyelim.
Ee, biz e, iki bin yirmi üçün birinci ayında buraya tesisimizi kurduk. iki bin yirmi üçün altıncı ayında lisansımızı, ruhsatımızı ve bütün belgelerimizi aldık. Faaliyetimize başladık.
Çok güzel. Bu anlamda şimdi özellikle e, günümüzde geri dönüşüm çok büyük bir önem taşıyor. Hem ekonomik girdi olarak hem malzeme anlamında. Geri dönüşümün öneminden biraz bahsedebilir miyiz sevgili izleyicilerimize?
Tabii, e, bugün e, bir ton kağıtla on yedi tane ağacımızı kurtarmış oluyoruz. Yani her bir ton kağıdımızı topladığımızda on yedi tane ağacımızı kurtarmış oluyoruz. En büyük önemimiz aslında bu. Geleceğe oksijen yatırımı yatı-, yapıyoruz bir yerde.
Kesinlikle ama sadece e, geri dönüşümün aslında faydaları saymakla bitmiyor. Bu anlamda halkımızın biraz daha duyarlı olması ve biraz daha e, çabalaması gerekiyor.
Evet.
Çünkü sonuç olarak bizim nesillerimiz e, yetişecek, devam edecek bizden sonrası da.
Tabii yani her attığı, her, her attığımız kağıtta bir tane ağacımızı çöpe attıklarını bilsinler.
En önemli şey aslında bu.
Bunu istiyoruz.
Evet. Peki şimdi e, yaptığımız çalışmalar neler, hizmetler neler sizden alalım lütfen.
Ee, Serap Hanım, biz buraya iki bin yirmi üç yılında geldiğimizden e, bu tarafa yaklaşık bir yıllık süreç içerisinde e, yirmiye yakın personel istihdam ediyoruz. E, altı bin metrekarelik bir geri dönüşüm tesisinde hizmet vermekteyiz. E, dışarıda elli üzerinde firmayla çalışmaktayız. Ki burası e, bizim daha hedeflerimizin yüzde onunu gerçekleştirmiş durumdayız. Bunun çok daha fazlasını yapmak hedefindeyiz. E, on bir tane sanayi bölgesi olan bir lokasyondayız burası.
Evet.
O S B'si olan bir lokasyondayız. Çok daha fazlasını burada yapabileceğimize inanıyoruz. Bu doğrultuda da yirmi personelimizle, dışarıda elliden fazla firmamızla Her ay burada bin tane, bin ton kağıdı geri dönüştürmenin vermiş olduğu gururla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu e, Cemal Bey'in bahsettiği gibi on yedi tane ağacı bir ton kağıt kurtarıyor. Biz e, bin ton kağıt yapıyoruz. Bu on yedi bin tane ağaç demektir her ay.
Evet.
Biz bunu çöpe gitmekten kurtarıyoruz ve e, ülkemiz ekonomisine katkı sağlıyoruz. Bunun da haklı gururunu yaşıyoruz.
Çok güzel. Aynı zamanda manevi olarak da çok büyük bir e, gurur kaynağı e, ve tabii çok büyük emeklerle e, hizmet veriliyor bu anlamda ama sadece kağıt değil.
Evet. Evet. Gurur kaynağı bizim için. Evet.
Onunla birlikte birçok farklı, değil mi, geri dönüşümümüz var.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi şöyle, bir ton camın e, üretilmesinde de e, yüz litre benzin harcanıyor.
Hı hı.
Bu da e, fosil yakıtların tüketimi demektir, karbon ayak izi demektir.
Evet.
Bunların da ülke ekonomisine katkısını yine geri dönüşüm firmaları sağlıyor. Biz buraya iki bin yirmi üç yılından geldiğimizden bu tarihe kadar olan bir sene zarfında, bir buçuk sene zarfında e, kazandığımız ivme çok daha başarılı. E, ama tekrar söylüyorum, bunun bir adım daha öteye taşımak için de e, gerek çevre danışmanlık firmalarımızla, gerek burada İ S G firmalarımızla destekli olarak ilerlemekteyiz.
Hı hı.
Daha da büyütmeye, daha da hızlandırmaya çalışıyoruz.
Tabii kendimizi geliştirmeye de devam ediyoruz.
Büyütmeye, geliş, geliştirmeye devam ediyoruz.
Çünkü inovasyon şart.
Hı hı. Şart.
Dünyayla birlikte entegre çalışıyoruz. Değil mi? Makine parkurumuz vesaire.
Muhakkak, muhakkak. Evet, burada şu anda e, Avrupa Birliği'nin otuz altı firması var, otuz altı ülkesi var. Biz otuz altıda sondan ikinci sıradayız.
Maalesef.
E, bu bizim ülkemiz için yani e, üzücü bir durum. Ama e, bizim gibi firmalar çoğaldıkça, vatandaşımız bu doğrultuda e, bilinçlendikçe biz daha hızlı, daha e, motivasyon yüksek bir toplum haline gelebiliriz. E, şöyle söyleyeyim ben size, biz e, bu e, geri dönüşüm sektöründeki e, geçmişimizi gelecek nesillere taşıma birinci önceliğimiz. Tabii ki burası bir ticari kuruluş. İkinci önceliğimiz de burada para kazanmak ve e, işletmemizi büyütmek de hedeflerimiz arasındadır.
İnşallah yolunuz çok uzun. Ee, başarılar diliyorum size bu yolda ve çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, tüm katkılarınızdan dolayı hem firmalarımızı hem istihdama.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ee, bu anlamda son olarak neler söylemek istersiniz sevgili izleyicilerimize?
Ee, geri dönüşümün önemini e, halkımız, toplumumuz, özellikle gençlerimiz e, okusunlar, araştırsınlar. Bizler bu sektörde yirmi senedir hizmet vermekteyiz. E, şu anda geçen yıl iki bin yirmi üç verilerine göre Türkiye'de geri dönüşümün yüzde otuzu toplanmaktadır.
Hı hı.
E, bu yıl iki bin yirmi dört verilerinde yüzde otuz beşlere çıktı. Her yıl yüzde beşlik bir dilimle e, TÜİK verilerine göre iki bin otuz beşte bu oran yüzde altmışları hedeflemekteyiz. Bu da gençlerimizle ve e, yeni gelen neslimizle mümkündür. Onların da bu konuda kendilerini bilinçlendirmesini talep ediyorum, arzu ediyorum.
Ve duyarlı olmasını tavsiye ediyoruz biz de.
Tavsiye ediyorum kesinlikle.
Çok teşekkürler tekrar, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.